Nil'in kadim kıyılarında binlerce yıldır rüzgarın ve kumun şekillendirdiği bir medeniyet yatıyor. Bu topraklar yalnızca piramitlerin gölgesinde yükselen taş bloklardan ibaret değil. İnsanlığın en eski sorularına fısıldayan, zamanın ötesinden gelen bir çağrı. Antik Mısır sadece görkemli yapılarıyla değil, düşünce biçimiyle de insan ruhunu büyüleyen eşsiz bir miras bıraktı. Her kum tanesi, her taş blok, yüzyılların derinliklerinden gelen bir sır saklıyor. Ve biz bugün bu sırları çözmeye niyetleniyoruz. Nil Nehri bu medeniyetin atan kalbiydi. Her yıl düzenli taşkınlarıyla toprağa bereket saçarken Mısırlılara hem ekmek hem de ilham verdi. Sular çekildiğinde geriye kalan verimli toprak tarımı mümkün kıldı. Böylece firavunların görkemli şehirleri yükselebildi. Nil'in bereketi yalnızca buğday tarlalarını değil, inanç sistemini de besledi. Mısırlılar nehri, tanrılarla insan arasındaki kutsal bağın canlı kanıtı olarak gördüler. Onlar için Nil sadece su değil, ölümsüzlüğe açılan kapının ilk basamağıydı. Firavunlar tanrısal iradenin yeryüzündeki tezahürü sayılırdı. Onlar hem yönetici hem rahip hem de tanrıların oğullarıydı. Bu mutlak güç, piramitlerin doğuşunun da itici gücüydü. Gök ile yer arasındaki köprü olarak inşa edilen piramitler sadece mezar değil, ölümsüzlüğe açılan kapılar olarak tasarlandı. Firavunlar bedenlerinin ölümle yok olmayacağına, ruhlarının yıldızlara yükseleceğine inanıyorlardı. Bu yüzden piramitler sadece taş ustalığının değil, aynı zamanda göklerin haritasının bir yansıması oldu. Ama piramitler yalnızca mühendislik başarısının değil, aynı zamanda insan aklının sınırlarını zorlayan gizemlerin de simgesi. Nasıl oldu da dört bin beş yüz yıl önce, bugünkü teknolojinin gölgesinde bile hayret uyandıran bu devasa yapılar böylesine kusursuz biçimde inşa edildi? Kimler bu taş blokları, tonlarca ağırlığı tek tek kaldırıp göğe uzanan bir düzene yerleştirdi? Hangi bilinmeyen yöntem bu devasa yapıları kusursuz bir geometriyle yıldızların tam hizasına göre şekillendirdi? Bu soruların yankısı günümüze kadar uzanıyor. Modern arkeoloji, lazer taramaları ve yeraltı radarlarıyla piramitlerin derinliklerine indikçe yeni bulgular ortaya çıkıyor. Son yıllarda özellikle Büyük Piramit'in altında keşfedilen ve gizemli sarmal sütunlar olarak adlandırılan yapılar, eski inançların sandığımızdan çok daha karmaşık olduğuna işaret ediyor. Spiral biçimde yükselen bu sütunlar hem mimari hem de sembolik açıdan sıra dışı. Kimileri bunun bir tür enerji odağı olduğunu, kimileri ise firavunların ruhlarının gökyüzüne tırmanışını simgelediğini iddia ediyor.
Her iki yorum da bugüne dek çözülememiş büyük bir bilmeceye işaret ediyor. Bu belgeselde sadece taşlara değil, taşların anlattığı hikayelere kulak vereceğiz. Firavunların ölümsüzlük tutkusundan, sırlarla dolu mezar odalarına, yıldızlara göre konumlandırılmış kusursuz mimariden, yeni keşfedilen o sarmal sütunlara kadar uzanan destansı bir yolculuğa çıkacağız. Yol boyunca antik ustaların bilgi birikiminin ve gökyüzüne dair gözlemlerinin bugünün insanını bile şaşırtan boyutlarını keşfedeceğiz. Ve sonunda şu soruya birlikte cevap arayacağız. Piramitler gerçekten sadece mezar mıydı? Yoksa insanlığın hala çözülmemiş kadim bir mesajının taşıyıcıları mı? Hazırsanız, Nil'in esintisiyle savrulan binlerce yıllık kum taneleri arasında geçmişin sesini bugüne taşıyan bu maceraya adım atalım. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Nil'in gece boyunca parlayan sularını, gökyüzünde parıldayan Sirius yıldızını ve sessizce göğe yükselen o dev taş dağları. İşte orada tarihin en büyük sırlarından biri sizi bekliyor. Antik Mısır'ın kumlarla örtülü ufkunda yükselen piramitler, insan elinin ve insan hayal gücünün sınırlarını zorlayan devasa anıtlar olarak bugün hala göğe meydan okuyor. Bu taş dağlar sadece birer mezar değil, aynı zamanda dört bin beş yüz yıl öncesinin mühendislik dehasının sessiz kanıtlarıdır. Her biri dönemin teknolojisini aşan bir titizlikle, matematiksel bir kesinlikle ve neredeyse kozmik bir hassasiyetle inşa edilmiştir. Büyük piramidi düşünün. Yaklaşık iki buçuk milyon kireç taşı blok. Her biri ortalama iki buçuk ton ağırlığında. Bu devasa blokların taş ocaklarından kesilip Nil boyunca taşınması, ardından kusursuz bir geometriyle bir araya getirilmesi insan aklının sınırlarını zorlar. Mısırlılar bu devasa operasyonu nasıl başardı? Klasik anlatılar, rampa sistemlerinden, kızaklardan ve bakır aletlerden bahseder. Ama geriye kalan kanıtlar bu teorileri tam olarak doğrulamaz. Arkeologlar yüzyıllardır bu sırrı çözmek için çabalıyor. Bazı bilim insanları taş blokların Nil'in taşkın döneminde kayıklarla piramit sahasına getirildiğini, ardından yağla kayganlaştırılmış rampalar üzerinden çekildiğini öne sürer. Diğerleri spiral rampaların veya devasa kaldıraç sistemlerinin kullanılmış olabileceğini savunur. Son yıllarda keşfedilen bazı papirüs kayıtları, özellikle Merer adındaki bir deniz kaptanının günlüğü, taşların taşınma sürecine ışık tutsa da yine de her ayrıntıyı açıklamaktan uzaktır.
Ve iş sadece blokları taşımakla bitmedi. Bu taşlar öylesine kusursuz bir şekilde yerleştirildi ki aralarına bir jiletin bile sığmadığı söylenir. Piramidin dört cephesinin tam olarak dört ana yöne, kuzey, güney, doğu ve batı hizalanmış olması, modern lazer ölçüm cihazlarının bile hayranlıkla doğruladığı bir mucizedir. Bu hassasiyet yalnızca basit bir mezar için mi gösterildi, yoksa gökyüzüne dair derin bir bilgeliğin mi işaretiydi? Mısırlı ustalar sadece taş yontmakla kalmadı. Aynı zamanda göklerin dilini de çözmüştü. Orion takım yıldızının kemerindeki üç parlak yıldızın Giza'daki üç ana piramidin dizilişine neredeyse birebir uyduğunu biliyor muydunuz? Bu hizalanma yalnızca estetik bir tesadüf değil. Mısırlıların ruh göçü inancıyla bağlantılı kozmik bir yol haritasıydı. Firavun'un ruhu ölümden sonra yıldızların arasına, özellikle de Osiris'in krallığı olarak bilinen Orion'a ulaşacaktı. Günümüz teknolojisi bu kadim bilgeliği anlamak için yepyeni araçlar sunuyor. Lazer taramalar, üç boyutlu modellemeler ve muon dedektörleri sayesinde Büyük Piramit'in iç yapısında daha önce bilinmeyen boşluklar ve gizli geçitler tespit edildi. Bu keşiflerin en çarpıcısı, piramidin kalbinde henüz girilmemiş devasa bir oda ve bu odanın derinliklerine uzanan sarmal sütun dizisi. Bu spiral sütunlar hem şekil hem de konum itibarıyla hiçbir bilinen Mısır yapısına benzemiyor. Kimileri bu sarmal sütunların bir tür enerji aktarım sistemi olduğunu öne sürüyor. Kimileri ise onları Firavun'un ruhunun yıldızlara tırmanışını simgeleyen kozmik bir merdiven olarak yorumluyor. Arkeologların elinde henüz kesin bir kanıt yok. Ama bu keşif, Mısır'ın sadece geçmişe değil, hala keşfedilmeyi bekleyen bir geleceğe de sahip olduğunu kanıtlıyor. Bütün bu sırlar tek bir soruya geri dönmemize yol açıyor. Mısırlılar bu bilgiyi nasıl elde etti? Sadece gözlem ve deneme yanılmayla mı? Yoksa kayıp bir bilgelik geleneği mi devredeydi? Belki de piramitler taşlara gizlenmiş bir kozmik kitabın sayfalarıydı ve her bir blok insanlık tarihinin en eski derslerinden birini fısıldıyordu. Piramitlerin sessiz duvarları binlerce yıldır bu sırları koruyor. Biz ise her yeni teknolojik adımla bu kadim bilgelik kitabının bir sayfasını daha aralıyoruz. Ve her sayfada insanın gökyüzüne uzanan bitmeyen arzusunu, ölümsüzlüğe dair sarsılmaz inancını görüyoruz. Piramitlerin taş duvarları yalnızca mühendisliğin birer kanıtı değil, aynı zamanda antik Mısır'ın evreni anlama biçiminin, insan ve Tanrı arasındaki ilişkinin sessiz birer sembolüdür.
Bu devasa yapılar yaşayanların ölümsüzlüğe uzanan ruhsal yolculuğunu simgeler. Her basamağı, Firavun'un ebedi hayata geçişini kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Mısırlılar için ölüm, son değil bir başlangıçtı. Nil'in bereketli taşkınlarının döngüsü, onlara sonsuz bir yenilenmenin mümkün olduğunu öğretti. Güneş her sabah doğudan doğar, batıda batar ve yeniden doğardı. Bu devri daim, ruhun da karanlıktan ışığa, ölümden yaşama geri dönebileceğinin kozmik kanıtıydı. Firavun, bu kozmik döngünün merkezinde tanrıların oğlu ve yıldızların çocuğu olarak konumlandırıldı. Piramidin şekli bile bu inancın bir parçasıdır. Göğe doğru daralan dört üçgen yüz, güneş ışınlarını andıran bir merdiven gibidir. Her taş, Firavun'un ruhunun göklere yükselişini kolaylaştıran bir basamak olarak görülür. Piramitlerin altına oyulan labirent gibi geçitler yalnızca mezar odalarını korumak için değil, ruhun öte aleme yapacağı yolculuğun birer provası olarak da tasarlanmıştı. Ölüler kitabındaki metinler, Firavun'un yolculuğunda karşılaşacağı sınavları ve tanrılarla gireceği diyalogları anlatır. Bu metinlerde yıldızlar ve takım yıldızlar birer yol işaretidir. Orion takım yıldızı, Osiris'i, Sirius ise Osiris'in eşi olan tanrıça Isis'i temsil eder. Firavun'un ruhu ölümden sonra bu kutsal yıldızlara ulaşarak tanrıların arasına katılacaktı. Bu yüzden piramitlerin göksel hizalanması yalnızca estetik değil, aynı zamanda kutsal bir zorunluluktu. Son yıllarda yapılan muon taramaları, Büyük Piramit'in derinliklerinde henüz girilmemiş gizli boşlukları ortaya koydu. Bu boşlukların birinde arkeologların gizemli sarmal sütunlar adını verdikleri yapılar keşfedildi. Spiral biçimde yükselen bu sütunlar, Mısır mimarisinde bilinen hiçbir forma uymuyor. Kimi araştırmacılar bu sütunların ruhun yıldızlara tırmanışını simgelediğini, kimileri ise bunların bir tür enerji odağı ya da kadim bir kozmik takvimin fiziksel temsili olduğunu düşünüyor. Mısırlı rahipler için her ritüel, göğün düzenini yeryüzünde yeniden kurmak anlamına gelirdi. Firavun'un defin töreni sadece bir cenaze değil, evrenin yaratılışını tekrar eden kutsal bir dramaydı. Rahipler, Osiris'in ölüm ve diriliş mitini canlandırarak Firavun'un ruhunun da aynı kozmik düzenle bütünleşmesini sağlar. Piramidin merkezindeki mezar odası, evrenin ilk anındaki kozmik yumurtayı simgelerdi.
Bu yüzden de sessizlik, karanlık ve geometrik kusursuzlukla örülmüştü. Modern bilimin soğukkanlı bakışı bile bu ritüellerin derinliğini küçümseyemez. Çünkü bu metinler ve yapılar insanlığın varoluşa dair en kadim sorularına cevap arayışının ilk somut belgeleridir. Mısırlılar ölümsüzlük arzusunu yalnızca mitlere değil, taşa ve yıldıza işleyerek sonsuza dek canlı tuttular. Piramidin tepesine baktığınızda göğün sonsuzluğuna açılan bir yol görürsünüz. Tabanında ise Nil'in bereketli toprakları. Bu ikilik, gök ve yer, ölüm ve yaşam, antik Mısır düşüncesinin özüdür. Piramitler, bu iki dünyanın kesişim noktasıdır. Her bir taş, Firavun'un yalnızca hükümdar değil, aynı zamanda kozmik bir yolcu olduğunu hatırlatır. Bugün bu taşlara dokunurken, binlerce yıl önce aynı gökyüzüne bakan, aynı yıldızlara hayranlık duyan insanlarla ortak bir duyguda buluşuyoruz. Ve belki de onların aradığı ölümsüzlük aslında bu ortak hayranlığın kendisinde saklıdır. Piramitler bize insanın sonsuzluğu arayışının hiç bitmeyen bir hikaye olduğunu fısıldar. Giza platosunda sabahın ilk ışıkları piramitlerin keskin hatlarına vururken binlerce yıllık taşlar hala sessizce göğe uzanıyor. Bu sessizlik sadece geçmişin yankısı değil, aynı zamanda modern bilimin en keskin sorularına meydan okuyan bir çağrıdır. Çünkü piramitler günümüzde bile yeni sırlarını açığa çıkarmaya devam ediyor. Son on yılda teknoloji bu kadim yapıları yeniden keşfetmemizi sağladı. Lazer taramalar, üç boyutlu modellemeler ve özellikle de kozmik ışınları izleyen muon dedektörleri sayesinde Büyük Piramit'in derinliklerinde daha önce bilinmeyen boşluklar tespit edildi. Bu boşluklardan biri bilim dünyasında adeta fırtına kopardı. Genişliği bir katedral salonunu andıran ve içine henüz kimsenin giremediği devasa bir oda. Bu odanın kalbinde ise spiral biçiminde yükselen gizemli sarmal sütunlar yer alıyor. Bu sütunlar bilinen Mısır mimarisine hiçbir şekilde uymuyor. Sanki taş değil de zamanın kendi ekseninde dönen bir anı gibi göğe doğru yükselirken spiral bir dans sergiliyor. Bazı araştırmacılar bu sütunların eski rahiplerin kozmik enerji akışını sembolize ettiğini, kimileri ise Firavun'un ruhunun yıldızlara tırmanışını temsil eden bir kozmik merdiven olduğunu savunuyor. Kim bilir, belki de bu spiral yapı, Antik Mısır'ın evrenle kurduğu ilişkinin en somut işareti, taşlaşmış bir dua niteliğindedir. Bilim insanları bu sütunları incelemek için robotik keşif araçları, mikro dronlar ve ultra hassas kameralar hazırlıyor. Her yeni teknoloji bu kadim yapıların daha önce bilinmeyen bir ayrıntısını ortaya çıkarıyor.
Fakat ne kadar çok şey öğrenirsek o kadar fazla soru beliriyor. Piramitlerin mimari hassasiyeti, göksel hizalanması, taşların işlenişindeki kusursuzluk ve şimdi de bu sarmal sütunlar, tüm bu unsurlar yalnızca mühendislik başarısını değil, aynı zamanda insanın sonsuzluğu anlama arzusunu da gözler önüne seriyor. Bu noktada durup düşünmek gerek. dört bin beş yüz yıl önce nehir kenarındaki bir uygarlık nasıl oldu da gökyüzünü böylesine derinlikli biçimde kavradı? Nil'in taşkınlarını izleyerek mi? Yıldızları gözleyerek mi? Yoksa artık kaybolmuş kadim bir bilgelikten ilham alarak mı? Belki de piramitler bizim bugün bilim dediğimiz arayışın en eski nişaneleridir. İnsanın evrene dair sorularını taşa ve yıldızlara kazıdığı ilk büyük manifestodur. Ve işte biz, bugünün insanları, o kadim sorularla hala yüz yüzeyiz. Modern teleskoplar, parçacık hızlandırıcıları, kuantum bilgisayarları. Tüm bu teknolojik ilerlemelere rağmen piramitlerin duvarları hala bize tek bir şey fısıldıyor. Evrenin sırrı hala tam olarak çözülemedi. Bu belgeselin sonuna gelirken piramitlerin bize öğrettiği en derin ders belki de şu. İnsan, varoluşunun anlamını aramaktan hiç vazgeçmez. Binlerce yıl önce firavunların yıldızlara uzanan rüyası neyse, bugün de bizler aynı rüyayı farklı araçlarla kuruyoruz. Göklerin sonsuzluğu hala gözlerimizi kamaştırıyor. Nil'in bereketli toprakları hala yaşamın döngüsünü hatırlatıyor. Sevgili izleyiciler, şimdi size dönüyorum. Bu yolculuğun sonunda siz ne düşünüyorsunuz? Piramitlerin altındaki bu gizemli sarmal sütunlar sadece mimari bir tesadüf mü? Yoksa insanlığın evrene dair kadim bir mesajının şifreleri mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Tartışmaya siz de katılın. Eğer bu tarih dolu keşif yolculuğu size ilham verdiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yeni videoda insanlığın geçmişine dair yeni sırlar, yeni sorular ve belki de yeni cevaplarla buluşacağız. Beğeni ve yorumlarınız bu maceranın devam etmesi için en büyük motivasyon kaynağımız. Antik Mısır'ın kadim kumlarından yükselen bu taş devler binlerce yıldır gökyüzüne bakıyor. Belki de onlar bize hala aynı çağrıyı yapıyor. Bak yukarıya, yıldızlara ve kendi sonsuzluğunu hatırla.